Herkese merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir yöntemle Antep fıstıkların kabuklarını nasıl daha kolay soyabiliriz ilgili bir video hazırladım. Bunlar kabukları soyulmamış olan fıstıklarım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunun için arkadaşlar fıstıklarımı kabın içine alıyorum. Tam olarak ayrıntı vermeyeceğim arkadaşlar. Sadece kabuklarını soyma videosunu çekeceğim. Üzerine yeteri kadar ılık su koyuyorum. Ne soğuk ne sıcak olacak. Bir önceki videomda kavurma işlemini göstermiştim. Evet, suyumuzu da ilave ettikten sonra bu şekilde arkadaşlar en az 5-6 saat suyun içinde beklemesi gerekiyor. Daha rahat soymamız için. Evet, bu şekilde 5-6 saat bekletiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, fıstıklarımı en az 6 saat suyun içinde beklettim. Suyunu süzdüm. Ve şimdi soyma aşamasına geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kabukları yumuşadığı için kolay bir şekilde kabuklarından çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tek elle bile yapabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Bugün de güzel bir yöntemle karşınıza çıktım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.